Ajandam. Kito! Tanrım Kito! Onu burada bırakmıştım. Nereye gitti? Kito! Lavaboya, lavaboya gitmişti. Kito!
Anne! Anne! Şimdi buradaydı. Nereye gitti? Anne! Anne! Telefonla da ulaşamıyorum.
Neden? Neden herkes kaçıyor?
Rambir! Rambir! Oh nihayet. Bağlanıyor işte.
Aki, ne haber?
Neredesin sen? Her yerde arıyorum. Telefon düşmüyor. Neredesin?
Hey, sakin ol, lavabodaydım oğlum. Neden böyle panik halindesin anlamadım.
Alışveriş merkezinde yangın çıktı. Herkes kaçıyor. Görmüyor musun? Herkes kaçıyor. Neredesin? Hemen buraya gel.
Ne? Ne? Kahretsin. Neredesin sen söyle.
Ben giriş katındayım. Sen neredesin?
Ben birinci kattaki lavabonun oradayım. Dur beni dinle. Sen hemen çık ve annemle ilgilen. Ben geliyorum, sen git.
Hayır hayır olmaz. Bu sefer seni dinleyemem, tamam mı? Seni burada yalnız bırakamam.
Bırak şimdi bunları Aki. Sen git, ben geliyorum. Ranbir Kapoor Hindistan'a gelir ve her şeyi ateşe verir. Vay.
Nerede kaldı bunlar? Sana su alıp geleceklerdi. Yok, yok. Annem beni daha çok sever. Çünkü beş dakikada su bulurum. Beş dakikada otele varacağımızı söylemiştim. İnat etti. İlla sana su alacak.
Şimdi gelir, sinirlenme.
Kaç dakika geçti? Baksana su alacakmış. Ah, ah.
Sakin ol biraz lütfen.
Gelir, gelir. Umarım.
Şuraya bak. Herkes kaçışıyor. Ne oldu acaba böyle?
Evet, bir şeyler oluyor.
Amca, amca. Hemen ambulansı ara. İ- İçerisi çok kötü durumda.
Hemen arıyorum.
İtfaiyeyi de ara, tamam mı?
Mahima sen bekle.
Ranbir'le Aki de içeride.
Tamam, sen burada kal. Ben bakıyorum.
Ne oldu? Ne oluyor burada? Dur, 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 dur dedim, dur.
Neler oluyor böyle çocuklar? Çocuklar içeride.
Sakin, lütfen sakin olun.
Tamam, sakin ol.
Lütfen sakin olun.
Dur.
Tamam, sakin. Şimdi çıkar.
Çok merak ettik.
Merak etmeyin, gelir. Aradım ben onu. İyiymiş zaten, içeride olduğunu öğrendim. Ona yangın çıktığını söyledim ve birazdan çıkacak, tamam mı? Merak etmeyin, onun bir şeyi yok. Çok iyi, inanın bana.
Nerede o?
Emin olun. Evet, aradım, konuştum, çıkacak.
Peki sen nasıl onu bırakıp çıktın?
Olamaz.
Lütfen meraklanmayın. O sizinle ilgileneyim diye beni buraya gönderdi. İçeride diyorum işte ama iyi.
Rambir.
E, pa- pardon, e, pardon çıkış nerede? Pardon. E, çık çıkış nerede? Kimse dinlemiyor ki. Çıkış ne tarafta acaba?
Anne! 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 Anne neredesin? Tanrım yalvarıyorum, annemi bulmama yardım et. Anne!
Kito! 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 Kito!
Biri yardım etsin. Biri bana yardım etsin.
Kito!
Burada kaldım.
Bekle. Bekle beni, geliyorum.
Lütfen çıkarın beni.
Kito! Ah, aman Tanrım.
Lütfen yardım edin. Çıkarın beni buradan. Lütfen yalvarıyorum. İmdat! İmdat!
Kito!
Çıkarın beni buradan. Lütfen.
Kito dayan! Ah kızım. O kadar korktum ki. Çok korktum kızım. A- ama
Çok teşekkür ederim. Beni kurtardığın için.
a- içeride pembe sarılı bir kız var mı?
Hayır, başka kimse yok teyze. İçerisi tamamen yanıyor. Buradan bir an önce çıkmamız gerek. Hadi gel.
Kızım nerede?
Lütfen burada kalamayız.
Gidemem.
Hadi, hadi gidelim artık.
Kızım Kito!
Lütfen.
Ah Kito!
Teyze hadi acele et. Çıkalım buradan hadi.
Keto!
Teyze acele et hadi. Hızlı koş hadi. Ah! Teyze! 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 Kalk teyze. Lütfen kalk hadi. Ay teyze. Lütfen yardım edin. Lütfen yardım edin. Yardım edecek kimse yok mu? Teyze, teyze lütfen kalk hadi. Lütfen kalk. Yardım edin. Lütfen yardım edin.
Hey, yerde bir kadın yatıyor. Hey, iyi misin? Kalkın hadi. Bayılmış galiba. Onu da götürelim.
Varşa, önce kendi canımızı kurtarmalıyız.
Ama onu böyle bırakamayız.
İtfaiye gelmek üzeredir. Onlara haber veririz. Hadi gidelim.
Anne!
Bakar mısınız? Lütfen yardım edin bize.
Anne! Anne! Annemi bulamıyorum.
Kızımı kurtarın lütfen. Bir şey yapın lütfen.
Annem nerede?
Yardım eder misiniz ne olur? Lütfen. Bizi kurtarın lütfen.
Annemi bulamıyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Yardım edin lütfen. Bari kızımı kurtarın. Biri annenizi kurtaracaktır. Lütfen bize yardım edin. Lütfen.
Ben neredeyim? Yanlış geldim. Öbür tarafa gitmeliydim. Teyze, teyze, teyze kalk teyze. Teyze kalk, ben Ranbir Kapoor.
Ah, orada bekle. Elini ver bana hadi.
Teyze kalk. Kalk hadi. Tamam teyze dur. Kalk, kalk hadi, hadi, hadi. Yangın var. Hadi kalk. Teyze, hadi lütfen. Beni tanıdın mı? Havaalanında tanışmıştık. Teyze kalk hadi, hadi. Tamam teyze, hiçbir şey olmayacak. Hadi kalk lütfen. Yavaş. Hadi. Yavaş, yavaş.
Sen beni ve kızımı kurtardın bugün.
Lütfen annem de iyi olsun.
Teşekkür ederim. Anneni de biri kurtaracak, merak etme. Bak görürsün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.